Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor çıkarttıracağız değil mi abicim?
Evet arkadaşlar bugün spor kartları açacağız arkadaşlar. Bugün bütün kalecileri arayacağız arkadaşlar.
Evet.
Efsane, normal fark etmez arkadaşlar.
Ve
Ama arkadaşlar sporcu kart açılımına geçmeden abone ve
evet. Abone olun, like atın, zile basın, bir de tavsiye edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir de paylaşın. O zaman ne yapalım kardeşim? Kart açılımına geçelim.
Kartlarına geçelim.
Evet arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Evet.
O zaman her zaman gibi Roblox'lardan başlayalım.
Nerede? Evet. Şöyle mesela
Acaba bugün hangi kaleciyi bulacağız arkadaşlar?
evet.
Ben şu kaleciyi seviyorum diye e, yorumlara da yazabilirsiniz ve
Ve ben açıyorum ve Dedo.
o Dedo çok güzel Dedo bayağıdır çıkmıyordu.
Bayağı da çıkmıyordu.
Şöyle bunları toplu halde şuraya koyalım. Hemen ikinci Roblox'ları açalım.
Evet.
Acaba ne çıkacak? Ve evet Glasses Girl ve o Kardeşim iki tane açtı.
O efsane.
İkisi de efsane çıktı.
Şimdi Bros şimdi Brawl Stars.
Şimdi Brawl Stars. Hemen Brawl Stars'ı açalım. Ve Mr.
Evet.
P. Jackie. Aç bakalım.
Ve Frank ve Tara.
Oo. Tara. Çok güzel arkadaşlar. O zaman hemen ikinci Brawl Stars'ları açalım.
Sonra Pokemon'lardan.
En sevdiğiniz kaleci hangisi arkadaşlar?
Evet.
Yorumlara yazın. Ve Colt.
El Primo ve Bibi.
Ames. Ve en efsanevi kaleci kim?
Şimdi hemen Pokemon'ları açalım.
Hemen Pokemon'lar. Aç bakalım.
Ve yine su.
Su üçlüsü. O da çok güzel ve o ateş üçlüsü. Bunlar ikisi çok güzel. Su mu ateş mi? Su söndürür ateşi.
Bence su iyi olur.
Bir iki üç.
Aa yine su.
Oo. <laughs> Şansa bakın.
Şimdi hemen hemen World'ı açalım.
Oo. Pokemon World aç bakalım.
Oo Charmander.
O Charmander. İlk formu.
Evet.
Ve evet. Bunlar çıktı. Bu Pokemon'lar.
Evet.
Aslında arkadaşlar bunda değişik Pokemon çıkması da çok güzel arkadaşlar.
Ben açıyorum ve o Çok güzel.
Bunda değişik Pokemon'ların çıkması ve az öncekinin aynısı. Hemen şimdi kalecileri aramaya geçelim.
Şimdi ka- kalecileri aramaya.
Efsane 10 yaşındayı açıyorum ve Szymanski o Fatih Terim.
Evet. Fatih Terim.
Çok güzel. Hakim Ziyech.
Yes.
Fatih Terim'i çok aramıştık değil mi? Bir önceki şeyde.
Evet çok aramıştık Fatih Terim'i.
Evet.
O zaman hemen ikinci efsane 10 yaşındayı açalım.
Evet. Şöyle dursun Fatih Terim.
Ve evet Jordi Alba'nın kafası sanki sonradan takılmış gibi.
Oo. Pedri ve Vlahovic.
Ve bakan bu. Evet. Şöyle hemen koyalım. O zaman şimdi hangisini açalım? Hızlı ve tekmeli. O bunda efsanevi de çıkabilir.
Oo, bunu efsane. Evet.
1 2 3 Bak aynısı çıktı.
Dzeko.
Şöyle gösterelim. Evet.
Dzeko.
Şimdi hemen hızlı ve tekmelilerden devam edelim. Hangi kaleci çıkacak ve Mümtaz. Di Maria.
Ronaldo ve Haaland.
Haaland. Çok güzel Haaland'ın pozu 99 gücünde.
Şöyle güzel.
Ronaldo da çok güzel pozu.
Şimdi süper şut.
O süper şut. Bunda Muslera Fred çıkabilir. Ve aç bakalım.
Messi Icardi.
O Messi, Icardi, Merih Demiral.
Güzel, sevdiğimiz bir kart.
Çok güzel.
Evet.
Ve kadın futbolcu.
Bayanlı.
Garnacho, Ronaldo'nun hayranı oldu.
Evet. Aç bakalım.
David Beckham ve David Alaba Franklin de Jong.
Beckham. Çok güzel. Ve Ronaldo. Aa dur karşı Messi'ye ver. Bu kartta da Ronaldo, Messi bulduk. Şöyle gösterelim. Evet şöyle koyalım.
Şimdi yüzde final hologram seri.
O hologram seride acaba hangi kart çıkacak?
Oo Mbappe.
Mbappe. Hologramını açıyorum ve Theo Hernando.
Theo Hernandez.
Evet Hernandez aç bakalım. Messi, Fred ve Camavinga her mevkide oynarım diyor.
Messi'si.
Cengiz Ünder.
Evet.
Hemen ikinci yüzde yüz finalleri açalım. Aç bakalım kardeşim hologramı.
Minson.
Minson. Ve Minson. Evet. Hemen açalım. Bir, iki, üç.
Achraf Hakimi.
Aşraf Hakimi ve Pedri.
Evet.
Evet şöyle. Hemen şimdi.
Şimdi final futbol.
Tamam final futbol. O final futbolda güzel bir seri. Aç bakalım.
Oo.
Bunda Muslera çıkabilir Muslera.
Ndombele.
Ve Muslera! Bugünün ilk kalecisi.
Evet, ilk kaleci bulduk. Hem de en sevdiğimiz kaleciyi bulduk.
Evet Muslera aç bakalım.
O Arda. Arda Güler.
Arda çok güzel. Ve şöyle Depay Haaland.
O.
Şimdi mekanik yani yeni nesil mekanik.
Şimdi tamam.
Ve Alvarez Romero Ferdi Kadıoğlu.
Neymar.
Çok güzel kart Neymar Agüero.
Agüero.
O zaman ikincileri de açalım. Acaba hangi kaleci çıkacak? Aç bakalım.
O Ederson.
O Ederson.
Evet, Manchester City.
İkinci kaleci Manchester City.
Evet, Manchester City'den Ederson.
Ve Harry Kane ne var burada? 2017 yılında Barcelona'da çok sinirli bakıyor.
Şimdi süper final. Şimdi süperstar.
O Süperstar'da Muslera'nın hologramı çıkabilir.
Hologram açıyorum ve Rıfan.
Evet.
Rıdvan. Ve Umut Bozok.
Güzel.
Kartın kalitesi de iyi. 1, 2, 3. O Çiçirella'nın değişik fotoğrafı.
Oo.
O Cortaz.
Evet, bir kaleci daha.
Kaleci.
Evet, efsane kaleciler ard arda gelmeye başladı.
Evet.
Ederson, Muslera, Courtois.
O Muslera.
Bir Muslera daha ve hologramı hem de.
Bunu da koyalım yanına.
Açıyorum hologramı. Evet. Adını okuyamıyoruz. Aç bakalım.
İbrahimovic bayağıdır çıkmıyordu.
Oo, İbrahimovic ve Hakim Ziyech.
Evet. Evet. Hakim Ziyech bir tane daha çıkmış herhalde burada.
Burada.
Şurada. Aynı poz.
Evet. Şimdi lig efsaneleri.
Lig efsaneler.
O bunda kaleci çıkabilir.
Ben açıyorum.
Aç bakalım.
O Zaniolo Kaka.
O Kaka. Leite. Kaka Leite.
Kaka Kakalite.
Evet. Zaniolo hem de Aston Villa, Adana Demirspor, Ndiaye,
Çok güzel. Kaka Leite 100 gücünde. Açıyorum ve Zaniolo Kaka Leite. Aç.
Dzeko Ronaldo.
Oo. Ronaldo Messi arasak bu kadar Ronaldo Messi çıkmaz. Evet.
Messi bu kadar çok çıkmaz.
Açıyorum ve Neymar Junior Icardi. Mauro Icardi. Çok güzel.
Şimdi
Şimdi şut ve gol.
şut ve golden açalım.
Hemen bunda kaleci çıkabilir. Aç bakalım. Sergio Arda
Oliveira Arda.
Arda Güler.
Güler.
Evet.
Bunda Quaresma çıkabilir. Ve Zaniolo. Kakalete.
Nerede? Bir tane daha çıkmış Zaniolo. Aynı aynı kart. Evet. Birbirini taklit etmişler.
Evet.
Şöyle göstereyim. Zaten e, daha önceki videoda sormuştuk. Doğru yazmış arkadaşlar. Lig efsaneleri, lejyonerler evet birbirlerini taklit etmişler.
Evet. Lejyonerler
Ben
Ya da aynı yer
kaleci.
açıyorum ve
yapıyor.
Evet.
Fred.
Fred.
Evet ya da aynı yer yapıyor kartları farklı isimlerle.
Ve Raş Ghezzal Cortaz ama çıkmıştı Cortaz. O yüzden bunu
Evet.
Şimdi süper şutun paralı hali.
buraya koyuyoruz. O paralı hali acaba ne çıkacak? Hangi para çıkacak?
O 50 dolar.
Ve 50 dolar şöyle hemen
Goretzka.
Goretzka'dan 50, 50 dolar.
Evet.
50 dolar. Açıyorum ve Nelson Osimhen yani Osman ve 100 dolar.
100 dolar.
Demek ki vicdanlar. O zaman hemen
O 100 TL Bill'dan.
o 100 TL
Masako Gareth Bale. Evet. Türkiye'ye tatile gelmişler. 100 TL bırakıp gitmişler.
ve Kerem'den 100 euro. Çok güzel.
Kerem bugün en cömert adammış. İnşallah Galatasaray'dan gider. Galatasaray'a daha çok para kazandırır. Evet.
Şimdi mekanik.
Evet. O mekanik adamlar.
Hadi aç bakalım.
Aç bakalım.
Ben açıyorum ve Ronaldinho.
Evet.
İbrahimovic ve Martinez Bale Cristiano Atsu.
Hemen ikincileri de açalım arkadaşlar.
Evet.
Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tavsiye edin arkadaşlar arkadaşlarınıza ve daha büyük bir aile olalım arkadaşlar.
Ve bir de çık.
Aç bakalım.
Ve Oliveira Dim Angel Di Maria Bastien.
Bastian ve Bale Christian Atsu. Şimdi ne açalım?
Birinci devre hologramlı.
O tamam birinci devre hologram yani sporcu 2024 ve
Oo, Gabbo Martinelli.
Evet.
Şöyle.
çok güzel. Ve Salah Cancelo Arnold. Evet. Şöyle hemen devam edelim. Aç bakalım.
Oo! Feren Ballergini.
Conte.
Ve kim pembe?
Bir kaleci daha.
Evet.
Evet.
Megan.
Mike Maignan Milan'da.
Evet.
30, 28 yaş. Şöyle bugün kaç kaleci bulduk?
Çok güzel.
1, 2, 3, 4. 4 tane kaleci. Bu niye burada?
Onu sen e, aynı diye koymuşsun takımla.
Ha, Ziyech diye. Evet.
Evet.
Şöyle.
Açalım ve Ronaldo Schumacher.
Şimdi futbol ateşi. Açıyorum ve Neymar. Oo, efsane Eto.
Eto.
Evet. İki efsane.
Samuel Eto'o.
Panter Eto şöyle koy. Aa, Eto diyorum Schumacher.
1, 2, 3, 4 kaleci bulduk.
Çok güzel. 1 2 3 Baba Eto Ramazan'da pide almaya koşuyor ve Neymar.
Davinson Sanchez ve Golovin. Şimdi holo.
Şimdi Taso.
Tamam Taso.
Ve Erling Braut Haaland. Haaland'ın burada tam ismi yazıyor.
O yine yine Alex Ronaldo.
Evet. Bu da güzel aslında. Ve İrfan Can Kahveci.
Ve Harry Kane.
Ve Peki. Şimdi o zaman hologram. Bununla çıkabilir kaleci. Aç bakalım.
O Salah verdi ve Mesut.
Ferdi Kadıoğlu. Ve Merih Demiral. Gedson Fernandes. Hemen diğer hologramları açalım. Aç bakalım.
O Merih Demiral.
Oo.
Gedson Fernandes.
Gedson Fernandes. iki Beşiktaşlı. Ve Merih Demiral, Gedson Fernandes. O zaman şimdi birinci devre.
Şimdi birinci devre.
Şöyle dağıt hemen bakın kardeşim. Ben de o sırada açayım. Ve Minson. Evet.
Ben de gümüşünü açıyorum ve Cucurella.
103 puanıyla Cucurella. Cucurella'nın burada farklı bir fotoğrafı var koşarken. Hemen açalım. Ve Vinicius Junior.
Kerem, Kerem Demirbay.
Kerem Demirbay, Harry Kane. Çok güzel. Açıyorum ve Jack Grealish.
İrfan Can ve Rolgon Gonzalez.
Roll. Gabriel Martinelli. O zaman evet Oblak
Bunda Oblak çıkıyordu ama çıkmadı bugün.
Şimdi Ronaldo, şimdi dünya yıldızları.
çıkıyordu. Ver kardeşim bunu da ben dağıtayım. Ve şöyle hemen dağıtalım.
Hemen açalım hologramları. 1, 2, 3, Messi.
Salah.
Evet. 1, 2, 3.
Mendy.
Fernandes, Bruno Fernandes.
Evet Mendy'yi bulduk.
Evet Mendy'yi de koyalım.
Bir kaleci ne oldu? 5 etti. 5 kalecimiz oldu.
Bayağı güzel. Aç bakalım.
Ve
Evet.
Martin.
Bende de Noni Bruno Fernandes.
Ve Mbappe.
Mbappe. Ve Nunez. Coman.
Şimdi süper şut.
Dur bende bir tane kaldı. Ve Aşraf Hakimi. Sanko. Evet ver kardeşim. Şöyle bunda kaleci çıkabilir. Şöyle al bakalım hologramları. Hemen dağıtayım.
Ben de olsun.
Açalım ve Tadic, Tadic, Tadic.
Tadic.
Evet iki tane aynı kartın çıkması çok ilginç.
Evet çok garip.
Tadiç aradığımızda hiç bulamadık ama şimdi bir kutuda iki tane Tadiç çıkıyor.
Evet.
Çok ilginç.
Kaç tane var kardeşim?
Bir.
Kutunun için. Bakalım. Evet.
Tamam dört tane var işte iki, dört.
Tamam açalım.
Evet.
Ve
Mbappe.
Oo! Kim? Açalım ve evet.
Robert Lewandowski depo.
Arda Güler. Güzel. O zaman şimdi süper gol açalım.
Süper golde Muslera'yı bulabiliriz. Volkan'ı bulabiliriz.
Evet. Ya Mert Günok.
Evet.
Ya Tolga Zengin.
Belki hologramını bulursak daha güzel olur değil mi?
Çok güzel olur.
Evet.
Aha var hologram herhalde öyle gördüm.
Ama
Bir dakika ver bakayım.
Var mı? Ah be.
Ha yokmuş ya. Yokmuş. Olsun. Forvet.
Dağıtalım.
Bir dakika.
Forvet.
Aa, kaleci var bir tane.
Evet kaleci çok güzel.
Evet bir tane kaleci var. Belki bir tane daha gelir mi?
Forvet. Orta saha. Orta saha. Forvet.
Evet bir tane kaleci varmış.
O. Evet.
Sadece
Forvet
Bir, iki, üç.
o iki Fenerbahçeli.
Direkt quit.
Kayıt ve Sol.
Evet. Sol. Ve
Evet.
Emre
Cenk
Cenk Tosun.
Çolak.
Evet.
Emre Çolak.
Tosun. Çok güzel.
Çok güzel kartlar.
Kaleci.
Bir, iki, üç.
O
Mert
O Mert Günok.
Mert Günok o içine doğmuş bak.
Kerry Kral.
Berk içine doğmuş.
Evet.
Mert Günok dedin. Mert Günok çıktı.
Şöyle koyalım.
Hemen onu da Muslera'nın yanına. Bitti mi?
Evet bitti.
Evet. Bugün bir dakika. Bugün kaleci aradık. Evet.
Efsaneler bulduk.
Kaç tane kaleci bulduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kaleci bulduk.
Yedi bir de.
Abi bir de Schumacher bir dakika. Efsa- en efsane kaleci burada. Aslında benim gözümde en efsaneleri Schumacher. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kaleci bulduk.
3 O altı tane.
6 tane kaleci bulduk ve işlerinde gerçekten efsane kaleci Schumacher'i de bulduk.
Sumaya.
Çok güzel. Bence Galatasaray'ın efsanesi de burada. Muslera. Taffarel'i de bulsaydık çok güzel olurdu. Volkan Demirel de olurdu. Tolga da olurdu. Ama bugün kaleciler aradık ve efsane kalecileri bulduk.
Evet. Bulduk.
Çok güzel oldu.
O zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olun, like atın, de basın. Bir de tavsiye edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sizlere Evet TikTok'ta.
Bir de TikTok, TikTok'a abone olun.
Evet arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.